Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle sanat kitapları üzerine konuşacağız. Neden sanat kitapları üzerine konuşacağız? Çünkü hangi çizim kitabından çalışmak gerektiğiyle ilgili çok fazla soru geliyor. Hepsine cevap vereceğim ya da en azından bir kısmına cevap vereceğim. Sizlerin de yanında sorularınızı alacağım. Ne zaman? on sekiz saniye intromuz var, ardından başlıyoruz. Evet dostlar, hepinize merhaba. Şimdi daha önce sanat kitapları üzerine bir yayın yapmıştık. Onu tekrar koyarız. Ama çok fazla çizim kitapları üzerine soru geliyor. O kitap iyi mi? Bu kitap nasıl? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz gibisinden. O yüzden ben size şöyle bazı çizim kitaplarını e, çıkardım. Piyasada rahatlıkla bulunabilecek e, olan ve şimdi onların incelemesini e, yapıyor olacağız. Bu arada ekran biraz karanlıksa söyleyin. Işığı değiştirebilirim. E, o konuda da fikrinizi e, almak istiyorum. Ee, başlayalım bakalım. Şimdi bir tanesi en popüler kitaplardan biri herhalde bu. Çok parlıyor. Ben parlamasın diye ışığı kestim ama beğenmedim ışığı. Bir dakika. Şöyle yapalım. Ee, birinci konu çizim. Ve tabii bu arada yayın iki bölümlü, onu söylemeyi unuttum. Ee, birinci bölümünde bazı temel kitapları inceleyeceğim. Bir, ikinci bölümde e, bunlardan nasıl çalışılacağı ile ilgili konuşacağım. Bir tanesi Haydar Çelik'in Çizginin e, Gücü kitabı. Bu herhalde hep bu en eski kitaplardan biri. Ben güzel sanatlara hazırlanırken hani neredeyse tek e, kaynak diyebileceğimiz e, kitapta hala da basılıyor. Çok bilinir, popüler bir kitaptır e, falan. Hani bu kitabın en bende genişletilmiş dördüncü e, var. E, o yüzden buna kesinlikle katılmıyorum. Resim üzerine ön planda olan kitapların kuşe kağıdı olması diye bir şey yok. Ee, tam aksine her bütçeye uygun olması diye bir şey var. Kuşe kağıdı uygun, kuşe kağıdı kitaplar başka bir bütçe. Kuşe olmayan kağıtlara yapılan kita- kağıtlar başka bir bütçe. Ee, bu farklı baskılar olabilir. Bir de buna mı takılacağız? Önce bir içeriği konuşalım. Ee, yani sanat zaten iyi kitaplar değil. Mesela onu söyleyeceğim. Mesela Haydar, bu en eski kitaplardan biri. Hepimiz bundan çalıştık. Ben de yetenek sınavlarına hazırlanırken bundan çalışmışımdır. Tabii bu genişletilmiş dördüncü baskı olduğuna göre e, hani ben daha sonra tekrar temin etmişim. Orijinal birinci basım yılı bin dokuz yüz doksan üç. Dördüncü basım doksan sekizmiş zaten. Yani hani hepimiz bundan çalıştıydık. E, bu kitabın aslında çok büyük bir özelliği yok. Bu kitapta ünlü desenler e, var ve e, bu tip ünlü sanatçılara ait desenleri bugün artık Wikipedia Commons'tan vesaire indirebiliyorsunuz tabletlerinize ve çalışabiliyorsunuz. Ama gene de bence derli toplu e, kitaplardan bir tanesiydi. Dolayısıyla e, fena değildir ama bugün tekrar dediğim gibi böyle bir kitabı almaktansa sanatçıların isimlerini Wikipedia Commons'a gidip onların drawinglerini, onların çizimlerine bakmak daha iyi olabilir. Ee, bir tane gene bunu bu arada bu yayında kullanılabilir ama Türkiye'de piyasada bulabileceğiniz sanat kitapları e, üzerine hani onlara ait bir e, yorum. E, biri Burne Hogarth'ın e, Sanatsal Anatomisi var. Bu kitap da yıllarca ortalıkta dönen, döndü durdu. Hani e, çok gördüğüm e, kitaplardan bir tanesidir. E, açıkçası bunları şöyle bir bakıp incele, bizde bizde var. Bir eski iş yerinde de e, vardı. E, bu kitap daha en azından anlatımları olan bir kitaptır. E, notları vardır. Güzel ama ben mesela bu kitaptaki çizimleri beğenmem. Bu e, Lewis metodunun çok benzeri biraz böyle agresif kasları ortaya çıkartan e, çalışmalar e, bu kitapta örnek olarak gösteriliyor ve baskı da çok iyi e, değil. E, o yüzden hani şey değil. E, ama en, ama anlatımlar ve metinler kötü değil. Bu kitabın çizimden çok metinleri fena değil. Ama çok kası ön plana alarak e, karşımıza çıkıyor. O, o yüzden e, çok önermiyorum. Çünkü ben iskeleti merkeze alarak çizimden e, yanayım ama gene de e, bu iş e, yani fena anlatımlar açısından e, bir e, kitap. Bir Twitch yorumum var. Ben buna cevap vermek istiyorum. E, kendimi tanıtayım mı? E, arkadaşlar e, ben Fevkalade Sohbetler, e, Can Berk Koç. E, yaklaşık beş yıldır bu yayınları yapıyorum e, ve e, şimdi de buradayız. E, YouTube'da Fevkalade Sohbetler e, adresine bakarsanız kanalı, hesabı, yukarıda Fevkalade Sohbetler web sayfası var. Hakkında bölümünde kim olduğumu vesaire görürsünüz. E, eş zamanlı yayın yapıyoruz. Twitch'te, Facebook'ta, YouTube'da, LinkedIn'de eş zamanlı yayın yapıyoruz. Dolayısıyla platforma özel soru cevaplamıyorum. Onu da söyleyeyim ve öncelikle merhaba herkese. Ee, bir kez daha. Ee, çok merak edenler fevkalade sohbetler nokta com'dan adresten kim olduğuma <laughs> bakabilirler. Ee, oradan devam edelim. Ee, çünkü malum biliyorsunuz yayın süremizi yirmi beş dakika kadar tutuyoruz. Devam edelim. Yani bu, bu kitap hani çok çok iyi bir kitap bence değil. Ee, ama e, notları fena değil. Ee, buradaki yazımları e, iyi. Genellikle herkes çizimlere odaklanıyor ama ben yazılara da çok önemsiyorum. Ee, dolayısıyla hani fena bir kitap değil değildir. Ama dediğim gibi bunların bir kısmı artık bayağı eski kitaplar oldular. Ee, bir diğeri Saadettin Çağlarcan'ın e, çizim kitapları, perspektif ve üzerine olan ve kara kalem resim kitapları. Bu çok popüler. Ee, özellikle resim öğretmenliği ve Güzel Sanatlar Lisesi, Resim ve Eğitim Fakültesindeki arkadaşlar ve Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki öğrenciler tarafından e, çok biliniyor. Anlatımları fena değildir. E, ama ben mesela bunu beğenmiyorum. Nedenini söyleyeyim. Çünkü aslında benim kadar kitap inceleyip yurt dışı çizimi gördüğünüzde buradaki çizimlerin yarısından fazlasının farklı kitaplardan arak olduğunu bilirsiniz.
Ee, I'm sorry but that's the reality. Yani e, hemen hemen bu anlatımların hepsi e, başka yurt dışı sanat kitaplarında görülebilen e, çizimlerin, Barnington Barber'ın çizimlerinde falan da var. Bazı örneklerin e, uygulamaları e, şeklinde çok az özgün çalışma var. Çoğu e, farklı kitaplarda e, olan e, içerikler, hani kaynakça kullanımı ile, ama metinler genellikle metin açısından daha dengeli ama görseller e, gene yurt dışındaki birçok sanat kitabında popüler olarak kullanılan görseller. Yalnız güzel bir perspektif kitabıdır. Kötü değildir. Yani yeni başlayanlar için bence hiç fena bir perspektif kitabı değildir. Bir de gene kara kalem resim var. Şimdi bu kara kalem resimde de gene böyle hani farklı çizgilerdeki, farklı kaynaklardaki örnekler derlenmiş, toparlanmış. Yani e, Pinterest'in olmadığı günlerde şüphesiz faydalıydı ama bugün artık Pinterest var ve dünyada her türlü çizerin ne yapıp ne ettiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla bu Saadettin Çağlarca beyefendinin kitaplarını biraz artık eski buluyorum. Yani tabii ki bizler iki binli yıllarda üniversiteye hazırlanırken şüphesiz e, kıymetleri vardı e, ve birçok kişi de e, bu kitaplardan öğrendi, çalıştı. E, yani ben de burada emeğe bir anlamda saygısızlık etmek istemiyorum. Lakin artık miladını doldurdu diyelim. Bazı anlatımlar, bazı kaynaklar malum miladını dolduruyor. Dolayısıyla hani bu kaynaktaki durumlar e, da dikkat etmek lazım. Renk ve armonik olan kuralları olan kitabı güzeldir dendi. Açıkçası okumadım onu, bilmiyorum. Ee, benim ki se- sevdiğim ve Türkçe'ye de çevrilmiş olan Giovanni Civardi'nin e, kitapları. Burada bütün serisi var ama sizler beni yayınlarda e, bu grupla e, yani bütün kitapların derlemesi olan versiyonla biliyorsunuz. Benim elimdeki bu kitap e, Türkçe'de farklı başlıklarda basılmış olan seri kitap. Aslında Civardi'nin İngilizcesi de böyle, böyle. Bir de böyle hepsinin bir arada toplandığı A Complete Guide var. Bende o var. Hani bunun içeriğiyle bunların arasında bir fark yok. Ee, ben özellikle Türkiye'de sınavlara hazırlanan kişiler açısından Civardi'yi çok öneriyorum. Bence bizim sınavlar, sınav sistemi minde istenen desen, ona doğru yürümek ve bir yandan da resmi doğru öğrenmek açısından hem metin anlatımları oldukça iyi, hem analiz anlatımları iyi, hem de çizimler gerçekten çok kaliteli ve bunların baskıları da güzel. Hani ben Özcan'a yayının başında biraz şey yapmıştım ama yani baskı önemli tabii bu arada, onu da söyleyeyim. Özellikle böyle fotoğraf kullanımları olduğunda baskı çok kıymetli. E, ve yani şu anki güncel fiyatını bilmiyorum açıkçası setin. E, ama eskiden alınabilir e, şeyi var. Yok estağfurullah Tuna, hiç öyle bir şey demiyorum. Ee, arkadaşlar Tuna bize, bana güzel kitaplar gönderiyor. Onları da ayrıca tanıtırız. Asla öyle değil. Aslında bu yayın e, çok fazla bana kitap sorusu gelmesiyle ilgili. Son üç haftada e, herkes bana kitap sordu. Eski kitap yayınımla ilgili de sorular soruldu. E, onlara cevap vermek istedim. Bir de ben aslında sizlerle bu e, spoiler vereyim. Pazar gününe yetiştirmeye çalıştığımız yeni bir içerik var. Bu Prens Charles'ın portresi meselesini konuşmak istiyordum. Bugün yayına onu hazırlıyordum. Yalnız okudukça bunu bir yayından çok böyle bir sekiz dokuz dakikalık video olarak yapmaya ve yayın saatinde yayınlamaya karar verdim. O, o da yetişmedi haliyle. Çünkü tam toparlanmadı e, zihnimde. Dolayısıyla kısmetse pazar günü bu yeni portreyi konuşacağız. E, oradan devam ediyor olacağız. E, bu, ben Kivardi'yi çok iyi buluyorum. Bu arada Kivardi'nin bu kitabı neden beğendiğimi de söyleyeyim. Kivardi'nin kitaplarında tıp çalışırken ki bence çizim kitaplarından çalışmanın en temel özelliği ve faydası budur. Hangi kitap ki böyle anlatıyordur? Bu bence faydalıdır. Yani bana şimdi isim isim sormayın lütfen. Çünkü bu öyle bir yayın değil. Yani ben elimdeki kitaplardan ve piyasada çok gördüklerimden bir genel derleme ve bir seçki yaptım. Burada görmüyorsanız görmüyorsunuzdur dostlar. Ee, neyi önerdiğim ve neyi önermediğimi, hani bence olmaması gereken orta seviye ve iyi kitap hangisi, nasıl olmalı? Hani bu üç başlıkta topluyoruz. Ee, Saadettin Bey'in kitapları orta seviye olan e, kitaplardı. Ee, bir tane kötü kitap göstereceğim. Maalesef elimde var. Ee, onun haricinde başka şey yok. Şimdi önemli olan böyle yöntem önermesi. Yani birinci aşama. Şimdi mesela böyle bir kitaptan siz çalışıp öğrenebilirsiniz. Tamam mı? Yani bak bir çizdin böyle. Sonra onu bu hale getirdin. Ee, sonra onu bu hale getirdin. Ee, sonra onu e, bu hale getirdin. Ee, sonra onu bu hale getirdin. Bu hale getirdin. Anlatabiliyor muyum? Resmi aşamalarla finale götürebiliyorsun. Kitap sana bunu gösteriyor. Hangi çizim kitabı ki bunu gösteriyordur, o zaman o sizin için ve farklı durumları da gösteriyordur. O sizin için faydalı kitaptır. Kitap bunu göstermiyorsa, mesela bir tane kötü kitap örneği göstereyim. Ben bu kitabı hiç beğenmiyorum. Bunu bir öğrencim almıştı. Gömdüydüm. Sonra çocuk sınıfta bırakmış. Öyle kaldı. Ee, valla çıkarmaya utanıyorum. Ee, Onur Erdiler'in Çizim Teknikleri kitabı hem çizimleri kötü hem de çok üstünkörü yapılmış bir çalışma. Hiç beğenmem yani bunu. Mesela böyle bir şeyden uzak durun. Yani biraz baskı üzerine bir şeyler söylemiş ama Yani e, böyle çok zaten bu arada çok Twitter'da çok fenomen bir arkadaştı bu. E, ben yorumlarını, işlerini çok üstenci buluyorum. Yani böyle kitaplardan uzak durun. İyi çizim kitabı e, size e, aşamaları gösteriyor. Özellikle öğrenciler için yani iyi örnek çok kıymetli bir şey. E, iyi örneklerden yola çıkarak gelmek lazım. Bu arada hani kitabın sahibi olan arkadaş kusura bakmasın yani. E, zaten on yıldan fazla oluyor kitap basılalı. Artık bazı bilgiler demode oldu. Dediğim gibi bence bugünün e, çizim kitabı, bu arada hemen onu da söyleyelim. Bence bugünün çizim kitabı artık Pinterest'te bulabileceklerimizden başka bir şey sunmalı. Yani soyabileceğiniz bütün isimlerin e, eserlerini, çizimlerini, tutorial'larını görebiliyoruz. Hatta çok iyi çizerlerin sırf online ortama düzenlenmiş kitaplarda olmayan çok iyi önermeleri de var bu arada. Hani e, Gris and Norm'un hesabında mesela çok iyi önermeler var. E, buralara dikkat etmek lazım. Lakin hani e, ben Kivardi'nin anlatımlarını beğeniyorum. Bir de Kivardi gerçekten hani işte portre çiziminden örnek gösterdim. İnsan anatomisi çizimindeki detayları, bu arada herhalde piyasada bulunabilen en iyi e, port anatomi detayları, başlangıç seviyesi için konuşuyorum. Detaylı anatomi için konuşmuyorum, dikkat. Başlangıç için en iyi e, anlatımların olduğu kitap e, bu e, Kivardi'nin İnsan Anatomi serisi. Çünkü burada hani ne tarafta, kenardaki durum, anatomideki durum ve diğer taraf ve çizimdeki beceri e, çok e, güzel bir şekilde e, örnekleniyor. O açıdan iyi. İşte el ayak çizimi kitabı var, insanların çizimi var, perspektif var. Bir sürü bir, bir toplam on kitaptan oluşan bir seridir. Bu gayet güzeldir. Yalnız bu çizim kitapları falan güzeldi. Arkadaşlar, çizimi gerçekten öğrenmek istiyorsanız, çizim konusunda gerçekten iyi bir kitap istiyorsanız, bir muhteşem deseni alıp eski ustalardan kopya yapacaksınız. Bütün bu yazar arkadaşlar yerli yabancı kusura bakmasın. Bizler de çizim için öğrencilere anlatmak için bazı kolaylaştırıcı metotlar hazırlıyoruz, gösteriyoruz, çiziyoruz. Ama gerçekten resim, çizim sanatçıdan öğrenilir, ustadan öğrenilir. Hepimiz bu ustalara baktık, ressamlara baktık ve gerçekten bu e, Zedya kitaptan çıkan Bin Muhteşem Desen adlı çalışma kitabı bence burada konuştuğumuz ve sizin bana sorabileceğiniz bütün kitapları döver. Bütün kitapları eler. Buradan bakarak, buradan istediğiniz konuya bakarak, istediğiniz yani primitif dönem, daha erken örnekler, orta çağ örnekleri, Rönesans örnekleri, e, tarama örnekleri, efendime söyleyeyim portreler, onların sanatçıları vesaire, bunlar, bunlar en iyi örnekler burada var. Hiçbir işte ve burada malzemeler var ve siz burada yer alan sanatçıların eserlerini, buradaki künye bilgisini internette Wikipedia Commons'ta, Wikicommons'a girdiğinizde, çünkü Wikicommons biliyorsunuz e, telifsiz bir portal olduğu için hepimiz oradan rahatlıkla görsel araştırıp kullanabiliyoruz çalışmalarımızda. E, oradan çok yüksek çözünürlüklü olarak bakıp tabletinize, ekranınıza indirip yakından, çünkü kitapta olmayan bir avantaj olarak onu bulup çalışabilirsiniz ve burada çok iyi bir derleme var. Hemen hemen e, birçok ustanın birçok tekniği toparlanmış e, durumda. Çok da iyi örnekler seçilmiş vaziyette. Mesela çizim kitaplarında genelde şöyle bir şey vardır. E, figür ve portre ağırlıklıdır birçok çizim kitabı. Hatta kıyafet bile nadiren vardır. Ama mesela bin muhteşem kitap desen kitabına sahip olduğunuzda manzara resmine dair çalışacak örneği de e, bulursunuz. E, işte William Blake gibi ustaların yaptığı işleri de görürsünüz. Dolayısıyla her türlü desen çalışmasını yapmak, her türlü resim çalışmasını öğrenmek, kendi çizimleriniz için kompozisyon fikirleri almak açısından çok iyi olur. İsim isim, onun kitabı mı iyi, bununki mi vesaire demektense e, sanatçıdan çalışmak en doğrusudur. Siz ilk sanatçıyı beğenebilirsiniz, modern çizerleri de beğenebilirsiniz, onlardan da çalışabilirsiniz. Ama unutmamalısınız ki kültür, sanat bir birikim işidir. Kültür, sanat birikimli olur ve bu birikim bizden önceki ustaların temellendirdiği bir şey. Siz geçmişte ressamların ne yaptığına bakmadan resim öğrenmeye kalkarsanız bu kitapların hiçbirinin faydası olmaz. Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin de kitaplarının faydası. Bana sorabileceğiniz hiçbir ismin kitabının faydası olmaz. Eğer ressam bilmiyorsanız ve ressamların o resimleri yaparken yarattığı taslaklardan haberdar değilseniz, bu teknik anlatım kitaplarının hiçbirinin bir faydasını görmezsiniz. Onlar evinizde böyle havalı havalı bir zamanlar resme merak salmıştım canım diyerekten böyle gıcır gıcır dururlar. Ben tabii resim eğitimi vererek hayatımı geçinen biri olduğum için kaynağı beğenmesinden de temin ettim. Yani bu arkada gördüğünüz kütüphanenin bir, bir buçuk katı bir de aşağıda da var. Biz karı koca ressam olduğumuz için ve kitaba meraklı olduğumuz için çok fazla eser var. Ve ben bir arşivci olarak hani iyi kötü demeden e, temin edebildiğim bütün kitapları her zaman temin ettim. Çünkü sizler gibi bana çok soran oldu yıllar içerisinde, yirmi yıla yaklaşan e, süreç içerisinde. Ama tekrar ve tekrar söylemek istiyorum. Bu teknik kitaplardan çalışarak öğrenebilecekleriniz sınırlıdır. Resme dair gerçek işi ressamdan öğrenirsiniz. Yani şöyle bir şey var. Siz bir resmin, şöyle bir şey, biraz böyle bir garip çıktı ağzımdan, sorry. Siz bir resmin, bir portrenin, mesela bir otoportrenin nasıl yapılacağıyla ilgili bir fikir sahibi olmak istiyorsanız farklı ressamların otoportre konusunda nasıl yaklaştığını ele almanız gerekir. Ki otoportre resim sanatının en ilginç alt başlığı. Sanatçıların kendilerini resmettikleri, bazen teknik denemeler için çoğu zaman ruh hallerini yansıtan portre resmini otoportre diyoruz. Burada açıklamış da olayım. Ee, burada sırasıyla Dürer, Van Gogh, Böcklin, Avni Lifij, Rembrandt ve Kahlo'nun e, portreleri var. Mesela bir örnek vereyim. Türk resim sanatının en önemli otoportresi bu e, Hüseyin Avni Lifij'in şu anda sağda gördüğünüz Pipolo otoportresidir. Ve öğrencilik yıllarına aittir. Fransa'daki akademiye kabul, kabul edilmek için yaptığı bir resimdir o. Aslında bir anlamda por- portfolyo çalışmasıdır. Eğitimsizken, yani bir parça kendince aldığı bir eğitim var. Yurt dışındaki okula kabul edilmek için yapıyor. Öyle yani portfolyo gibi düşünün. Eskiden öyleymiş. Kendi portrelerini yaparlarmış, teslim ederlermiş. Öyle girerlermiş akademiye. O sırada yaptığı bir çalışma ve Türk resminin en iyi otoportrelerinden bir tanesidir. Hatta Türk resminin en nevi şahsına münhasır otoportresidir. Bence sanat tarihinde genel anlamda çok özgün yapılmış otoportrelerden de biridir. O yüzden diğer sanatçılarla beraber aldım. Şimdi böyle bir konu yapacaksınız. Otoportre onu nasıl yapılır? Portre böyle yapılır. Şimdi bu teknik kitap, bu teknik kitap size veya bu teknik kitap hangisini gösterdiğimi bilmiyorum. Teknik kitap size yüzün nasıl yapılacağını gösterir. Portrenin nasıl yapılacağını ressamdan öğrenirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Teknik başka bir şey. Çünkü resim teknik bir şey. Yani çizim, çizimin teknik tarafları var. Ve o tekniği öğrenerek belli bir noktaya kadar yapabiliyorsun. Ne kadar iyi yapıyorsun, ne kadar kötü yapabiliyorsun tartışmasını başka bir yere koyayım. Ama teknik bir tarafı var çizimin ve bu öğrenilebilir bir şey. Ve bu kitaplardan öğrendiğiniz şey teknik. Teknik öğreniyorsunuz. Ama o teknikle ne yapılır sorusunun cevabını size ressam öğretir. Ressama bakmadan, ressam bilmeden, resim incelemeden yapamazsınız. Ve bugün özellikle telifi açılmış olan sanatçılar ki bin dokuz yüzlerin öncesinin tamamı şu anda Wikipedia, Commons vesaireyle var. Dünyanın bütün müzelerinin çok iyi görsellerini görebileceğiniz, müzelerin eserlerini tek tek inceleyebileceğiniz siteleri var. Ressamı görerek resmi öğrenirsiniz. Bu çizim kitapları size belli bir teknik beceri kazandırır. Her biri ayrı ayrı. Beğenin, yani beğeniriz, beğenmeyiz. Bazı gömdüğüm de var arada bir. Bir arkadaşı fena gömdüm az önce. Belki ayıp oldu ama pek bu kanalın sesine yakışmamış olabilir, öyle düşünebilirsiniz. Ama sonuçta bunların hepsi teknik kitaptır.
Ve teknik öğrenirsiniz. Sanatı, resmi öğreten şey sanatçının uygulamasıdır. Mesela benim çok önerdiğim şeylerden biri Alan Lee'nin Lord of the Rings için yaptığı konsept çizimleridir. Daha önce konuşmuştuk. Çünkü o artık uygulamadaki hali. Dolayısıyla çok öğretici. Yani ama birine anlatmak için yapılan eser, yani işte Ahmet sana bunu daha iyi yapman için anlatıyorum veya Ayşe bunu sana daha iyi yapman için anlatıyorum. Orada da bir sınırlama var. Çünkü orada bir teknik problem var. O teknik problemi çözmek üzere modeli hazırlıyorsun. Ama resmi yaparken öyle değil. Orada bütün kuralları eş zamanlı kullanıyorsun. Bazılarında kullanıyorsun, bazılarını vazgeçiyorsun vesaire. Bunlar kıymetli şeyler arkadaşlar. O yüzden benim e, resim kitaplarından öğrenmekle ilgili e, çizim öğrenmenin asıl püf noktası ressama bakmaktır. Ressama bakmadan çizim öğrenemezsiniz. Bu kitaplar, online olarak bizlerden aldığınız dersler, gittiğiniz kurslar, yabancı kanallardan izlediğiniz videolar, bunlar size o fakültelerde aldığınız eğitim, bunlar size belli bir teknik beceri, belli bir teknik öğreti getirir. Ama resim yapmayı, sanat ürünü çıkarmayı, tasarım yapmayı sanatçıdan öğrenirsiniz. O yüzden e, çizim öğrenmenin birinci püf noktası, herkesin söylediği, kimsenin inanmadığı, dolayısıyla gizli kalmış olan sırrı ressama bakarak çizim öğrenileceğidir. Geri kalanı lafı güzaf olur efendim. Hepinize e, çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Pazar günü bir aksilik olmazsa Kral üçüncü Charles'ın portresinin neden ve neden bu aralar çok tartışıldığını konuşacağız. Aksilik olursa canlı yayında bir, bir kez daha sizlerle birlikteyim. Çizeceğiz, birlikte takılacağız. Ee, uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.